Hoş geldiniz. Bizim kahvehanemize biz özellikle bir şeye dikkat çekmek istiyoruz. Günümüzdeki özellikle hastalıkların başında sigara geliyor. Sigarayla ilgili sigara kim eğer içmese bizim kahvehanede istediğimiz zaman biz onlara çay, kahve, süt ikram edebiliyoruz.
İnşallah çok güzel yapmışsın abi.
Değil mi abi?
Parasız bir ortam. Tamam. Bıçakla görüntü almıyor.
Bir e, kitap getirin, okuyalım. Kitap olsa.
Tebrik ediyorum.
Senin heykelini dikmek lazım onun için.
Ya içeride beş dakika sonra içeride yağmur yağdı. Ne kadar bulduk.
Kitap bize gönder. Mehmet.
Ça marche, toujours ça marche.
Buranın işletmeciliğini yapıyorum. Aynı zamanda burada çalışıyorum. E, kendimce, kendi imkanlarımın içerisinde bir tane kampanya başlattım. Kim sigarayı bırakırsa, sigara içmese ona çay kahve ikram ediyorum. E, bunun e, başlatmamın en büyük sebeplerden bir tanesi etrafımda da çok yakın zamanda bir tane dostumu bu illetten kaybettim. Bu illetin bir daha başkalarının başına gelmesin diye böyle bir kampanya başlattım. Herkesi sigara bırakmaya davet ediyorum. Aynı zamanda da kim sigarayı burada bırakırsa ona çay kahve ikram ediyorum. Bir de aynı zamanda da kitap ve gazete okumaları için onları teşvik ediyorum.
Şimdi ben her akşam işimi bittikten sonra ben bu kahveye geliyorum. Burada oturuyoruz. Abimiz de çok güzel bir kampanya yapmış. Sigarayı bırakana çay bedava veriyor, süt veriyor. Sobada patates közlemesini ikram ediyor. Biz de e, ben de sigara kullanmıyorum. Uzun bir zamandır kullanmıyorum ama abiyi de destekliyorum. Kampanyasına da destek veriyorum. Çok iyi bir şeydir. İnsanları en azından sigarayı bırakmaya teşvik ediyor. Bu da çok güzel bir şeydir. Allah Yılmaz abiden razı olsun.
Baba. Bunlar çok orta. Ortaya gerek ki bastırı.
Yaşar ne var?
Nereye Yaşar abi?
Beraber size.
İki ayran içmemişsin.
On beş ne zaman gelirsin? Ya ben niye öyle göstersin? Ha, o sizin paranızı verip vermese de ben sizin bu paranızı vereceğim. Bunlar yapmasa da o işi sen o işi. Vallahi haber kimse vermeyeceğim. Sen yoksa ben buraya alırsın. Sana hadi bir de ki bu ayın on beşine kadar dedi, para geldi bana dedi. Ben niye dedi. Ben de zaten cumartesi.